A B K videosunu hazırlamam gerekiyor. Acele etmem lazım.
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Bugün sizlere bir yazılım uygulamasının Docker'dan bahsedeceğim. Evet, Docker nedir ve nasıl çalışıyor, çalışılıyor bunu konuşacağız. Şimdi elimizde bir tane Python kodu var. Bu illa Python olmak zorunda değil.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Yani C Sharp, Go, başka bir şey de olabilirdi. Kodun içerisinde Pandas'ı kullanarak kendimize basit böyle bir data frame oluşturmuş ve bunu ekrana print ediyoruz. Şimdi ben bu kodu nasıl çalıştırıyorum bilgisayarıma? Python yükledim. Ondan sonra Pandas'ı yükledim. Şimdi terminale gelip python main nokta py deyince, yani dosya ismine girince kodum çalışıyor. Peki ben mesela bu kodu gidip başka bilgisayarda çalıştırmak istesem, örneğin arkadaşımın bilgisayarında Python yok veya var ama çok eski bir versiyon var. Örneğin biz burada üç nokta on iki kullanıyoruz. Arkadaşımda üç nokta beş var ve versiyon uyuşmadığı için bazı hatalara sebep oluyor diye varsayım yapalım.
Bu hurda yüzünden işimiz mahvoldu. İnanmıyorum, yine mi patladı?
Pandas da olmayabilir. Burada bir sürü sıkıntıyla uğraşacağız. İşte tam bu noktada Docker bize bizim tüm sıkıntılarımızı gideriyor.
Bu da zannettiler kadınlar ayağına kapandı.
Bilmeniz gereken en önemli üç ana bileşen var. Dockerfile, image, bunu direkt imaj diyelim ve container. Dockerfile aslında bir dosya. Az önce söyledik. Bu adımları tek tek yazacağımız dosya. Imaj ise bizim Dockerfile yazdığımız adımları takip ederek Python'ı indir, Pandas indir. Bu işlemleri teker teker yapıp çalıştırılmak üzere hazır hale getirdiğimiz paketimiz ve container ise hazırladığımız bu imajı çalıştıracağımız ortamdır. Peki Docker hangi yazılım türlerinin dağıtımında yardımcı olur? Web uygulamaları en yaygın kullanım alanıdır. Mikroservis mimarileri bağımsız olarak geliştirilen ve dağıtılan küçük servislerin yönetiminde kritik rol oynar. Veri tabanları ve ön bellekleme sistemleri geliştirme ve test ortamında tutarlı veri tabanı kurulumları sağlamak için kullanılır. Arka uç hizmetleri, iş mantığı servisleridir. Sürekli entegrasyon, sürekli dağıtım araçları, derleme, test etme ve süreçlerin standartlaştırılması, veri analizi ve makine öğrenim uygulamaları, belirli kütüphanelerin birlikte paketlenmiş analiz ortamlarıdır. Özellikle Docker uygulamalarınızın benim makinemde çalışıyor sorununu ortadan kaldırır ve geliştirme, test ve üretim ortamları arasında tutarlılık sağlar. İş fikrimiz ise eğitim teknolojileri için CodeBox.
Eğitim teknolojileri alanında özellikle yazılım geliştirme, veri bilimi ve siber güvenlik eğitimlerinde öğrencilerin ve eğitmenlerin aynı yazılım versiyonlarına ve bağımlılıklara sahip olması büyük bir sorundur. CodeBox Docker kullanarak bu sorunu çözen bulut tabanlı bir tutarlı eğitim ortamı platformudur. Docker ile geliştirme, test ve dağıtım. bir. Geliştirme. Eğitmen gerekli tüm Python kütüphanelerini, Jupyter Notebook konfigürasyonunu ve uygulama kodunu içeren bir Dockerfile yazar. Bu Dockerfile kullanarak bir Docker image oluşturulur. Geliştirici kendi makinesinde bu imajı çalıştıracak bir konteyner oluşturur. Artık geliştirme ortamı, üretim ortamı tüm öğrenci ortamlarıyla yüzde yüz aynıdır. iki. Test. Test edilebilir eğitmen hazırladığı alıştırmaları ve senaryoları imajından türetilen izole konteynerlarda çalıştırarak test eder. Test eder. Yayına hazırlanır. Başarılı sistem, başarılı testlerden sonra bu imajı Docker yüklenir ve hazır olarak etiketlenir. üç. Dağıtım. Öğrenci platforma girdiğinde CodeBox altyapısı, Kubernetes gibi bir orkestrasyon aracı kullanarak hazır imajdan anında yeni bir konteyner oluşturur. Öğrenci saniyeler içinde kendi bilgisayarının işletim sisteminden bağımsız olarak eğitmenin test ettiği aynı ortamda çalışmaya başlar. Kütüphane versiyonu farkı ve eksik bağımlılık gibi sorunlar ortadan kalkar. Böylece öğrenme süreci kesintisiz hale gelir. Docker'ı bilmemiz gereken beş temel neden.
Yeter artık. Yeter, buramıza geldi ya. Nedir bu be?
Docker'ı bilmek modern yazılım geliştirmede ve DevOps süreçlerinde kritik bir beceridir. İşte en önemli beş neden. Ortam tutarlılığı. Benim makinemde çalışıyordu sorununa son. Docker uygulamanın geliştirme, test ve üretim ortamları arasında aynı şekilde çalışmasını garanti eder. Bu hataları azaltır ve dağıtımı güvenilir hale getirir. Hızlı dağıtım ve ölçeklenebilirlik uygulamaları konteynerlere paketlemek, onları saniyeler içinde yeni sunuculara dağıtmamıza olanak tanır. İhtiyaç anında örneğin yüksek trafik uygulamanızı hızla çoğaltabilir, ölçeklendirebilir veya geri alabilirsiniz. Kaynak verimliliği, maliyet etkinliği. Konteynerler sanal makinelere göre çok daha hafif. İşletim sistemini baştan yüklemek yerine sadece uygulama ve bağımlılıklarını içerirler. Bu sunucu kaynaklarına daha az tüketilmesini ve dolayısıyla maliyetin düşmesini sağlar. İzolasyon ve güvenlik. Her konteyner birbirinden ve ana sistem izole çalışır. Bu konteynerdeki sorun veya güvenlik açığı diğer konteynerleri veya ana sistemi doğrudan etkilemez. Bu, bu da daha güvenli bir yapı sağlar. Mikroservis mimarisine uyum. Modern uygulamalar genellikle küçük bağımsız servislerden oluşur. Mikroservisler Docker her bir servis kendi konteynerinde izole bir şekilde çalıştırmanın ve yönetmenin temel aracıdır. Bu da karmaşık sistemleri yönetmeyi kolaylaştırır. Beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım buraya kadar anlamışsınızdır. <laughs>
Sizden çok dua bekliyor.
Allah razı olsun. Selam söylersin ona da. Allah razı olsun.
Aleyküm selam veriniz.